Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sütlü mısır yapacağız. Daha doğrusu karamelli mısır. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. Ee, bir bardak, bir çay bardağı mısırım var. Bir bardak toz şeker, bir bardak süt, biraz tuz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar mısırlarımı koyuyorum. Üzerine tuzumu ekliyorum. Ve ocağımın altını açıyorum. Daha sonra birazcık yağ ekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ocağımızın altını açtık. Üzerine bir miktar yağ ekliyorum. Sonra birazcık karıştırıyoruz mısırlarımızı arkadaşlar. Hemen kapağını kapatmıyoruz. Şu şekilde karıştırıyoruz. Birazdan sütümüzü kullanacağız arkadaşlar. Öncelikle mısırlarımızı patlatacağız. Daha sonra diğer aşamalara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, mısırlarımız patlamaya başladı. Tamamıyla kapağını kapatmıyorum. Çok hafif boşluk, aralık bırakıyorum kenarında. Ee, çok fazla ıslanmasın, sulanmasın istemiyorum. Çıtır çıtır olsun istiyorum. O yüzden tamamıyla kapatmıyorum kapağını. Siz de o şekilde yaparsanız mısırlarınız da e, yumuşamaz. Evet arkadaşlar, mısırlarımız patladı. Şimdi kabımıza alıyoruz. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar karamel sosumuza geçeceğiz. Öncelikle ocağımızın altını açıyoruz. Çok kısık olmasın. Orta ateşte. Şekerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi şekerimizin yavaş yavaş erimesini sağlayacağız. Önce karıştırıyorum. Şöyle hafif. Ve erimesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şekerimiz karamelize oldu gördüğünüz üzere. Şimdi üzerine sütümüzü ekleyeceğiz. Yavaş yavaş ekliyoruz arkadaşlar. Hatta bu esnada ocağımızın altını kapatalım.
Gördüğünüz gibi bir sertleşme olacaktır. Korkmayın. Daha sonra bu açılacak. Kıvam alacak yani. O şekilde bir endişeniz olmasın. Evet arkadaşlar, sütümüzü ekledik. Gördüğünüz gibi sertleşti. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz. Evet arkadaşlar, karamel sosumuz oldu. Gayet güzel görünüyor. Şimdi kapatıyoruz ocağımızı. Birazcık soğumasını bekliyoruz. Çok sıcakken dökersek e, mısırlarımız da yumuşar. Yumuşamasını istemiyorum. O yüzden birazcık bekleteceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi karamel sosumuzu mısırımızla buluşturuyoruz. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok değişik, güzel, hoş bir tat arkadaşlar. Şimdi mısırlarımızı bu şekilde karıştıracağız arkadaşlar. Diğerlerine de e, yayılmasını sağlayacağız. Evet arkadaşlar, mısırlarımız hazır. Bu şekilde oldu. Ee, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.